Günaydın arkadaşlar. 29.05.2024 takvim yaprağı başlıyor. Miladi takvime göre 149. artık yıllara bakarsak 150. günü yaşıyoruz. Yıl sonuna kadar da 216 günümüz var. Tarihte bugün de hemen takvim yaprağımızı iliştiriyoruz ve 1453 ile başlıyoruz. Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederek, muhteşem şehrimiz İstanbul'u fethederek Doğu Roma İmparatorluğu'nun egemenliğine son vermiştir. Birçok tarihçiye göre İstanbul'un fethi Orta Çağ'ın sonudur. 1927'de Ankara-Kayseri Demiryolu İsmet Paşa tarafından açıldı. 1936'da Türk bayrağı hakkında kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edildi. 1985'te İstanbul Boğazı'nda ikinci köprü olan Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün temeli atıldı. Yine 1988'de İstanbul Boğazı Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün yapımı tamamlandı. Tarihte bugüne düşen notlar bu kadar. Çok güzel bir videoya denk geldim. Sevgili güzel şehrim Antalya'ma çok güzel bir hizmet olacağını düşündüğüm bir video. İzleyelim videomuzu. Yarın görüşürüz. Hoşçakalın.
Hollanda'da bedava, ücretsiz, gratis güneş kremi. Buraya elinizi koyuyorsunuz. Bakın.